Normal dağılım örnek soru 10. Bu videomuzda normal dağılım konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. 14 yaşındaki erkeklerdeki kolesterol serumu seviyesi X, 170 ortalama ve 30 standart sapma ile normal dağılıma sahiptir. Tamam. A şıkkında rastgele seçilen 14 yaşındaki bir erkeğin serum kolesterol seviyesinin 230'u aşması olasılığı nedir? Şimdi şık şık ilerleyelim. A şıkkında rastgele seçilen 14 yaşındaki bir erkeğin serum kolesterol seviyesinin 230'u aşması. Serum kolesterol seviyesini gösteren şey X'ti. X'in 230'u aşmasının olasılığını istiyoruz. Bunun normal dağılıma uyduğunu biliyoruz zaten, soru söyledi. Ortalama neydi kolesterol serumu seviyesi için? Mü 170. Standart sapma 30. Sigmamız 30. Standart normal dönüşümümüzü gerçekleştiriyoruz. X yerine Z. Kullandığımız formül X eksi mü bölü standart sapma. Burada bir kişi seçilmiş. 5 kişi seçse 5 kişinin ortalamasının bunu aşması dese burada sigma bölü köken geliyor. Kişi sayısı birden fazla olduğu zaman burada normalde hep köken var da bir kişi olunca kök 1 1 ettiği için yazılmıyor. Z burada çevirime geçiyoruz. 230 eksi ortalamamız 170 bölü aşağıda da 30. 60 bölü 30'dan Z'nin 2'den büyük olmasını arıyoruz. Çizelim bir normal dağılım grafiği. Burası standart normal çiziyoruz. Burası 0. Burası 2. Biz 2'den büyük olan yerin olasılığını arıyoruz. Şimdi normal dağılım tablomuza gidelim. Buradaki normal dağılım tablosu 0.5 ile başlayan bir tablo. Bu 0.5 ile başlayan herhangi okuduğumuz bir değer 0'dan Z'ye kadar olanı veriyor. Biz 2'den büyük tarafı arıyoruz. Tabloda gidip 2'yi okuyacağız. 2 nerede bizde? Şurada. 0.9772 2.00. Burada okuduğumuz 2, buraya 2'yi koyduğumuz zaman buradan buraya kadar olan kısmın alanını veriyor. Halbuki biz sorumuzda burayı arıyoruz. 2'den büyük tarafı arıyoruz. 1'den 0.9772'yi çıkartacağız. Dönelim sorumuza.
1 eksi 0.9772. Çıkartırsak bunu 8, 2, 2, 228, 0, 0. 228 ekleyince oluyor mu? 28 eklersek 800, tamam. Olasılığımızı bu şekilde bulmuş olduk. A şıkkı oldukça basit bir soruydu. B şıkkına geldiğimizde bir okulda 300 tane 14 yaşında erkek bulunmaktadır. Tamam. En az 8 tane erkeğin 230'u aşan kolesterol seviyesine sahip olma olasılığı nedir? Herhangi bir 14 yaşındaki erkeğin 230'u aşan kolesterol seviyesine sahip olma olasılığını A şıkkında bulduk. Bunun olasılığı P eşittir 0.0228. Burada da 300 taneden en az 8 tanesinin diyor. Bu bir binom sorusu. Fakat bunun hesaplaması o kadar zor olacak ki biz burada binom dağılımını normal dağılım yaklaşımı uygulamalıyız. Bizim aradığımız buradaki en az 8 erkeğin 230'u, buradaki y bu binom dağılımının rastgele değişkeni olsun. Biz buradaki y'nin en az 8 diyor. 8'den büyük olmasının olasılığını arıyoruz. Bunda neler var? Y eşit 9 var. 9 kişinin buna sahip olması. Y eşittir 10 var. P, Y eşittir 300'e kadar gideceğiz. Veya birden 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i çıkartacağız. O bile uzun. Ama birisi burada hiçbir şey belirtilmediği için bunu 1 eksi deyip P, Y eşit 0, Y eşittir 1 deyip 8'e kadar yaptığında hocanın ona itiraz etmesi mümkün değil. Sorunun aslında burada bir yerlerine burada binom dağılımını normal dağılım yaklaşımı uygulayın gibi bir şey demesi lazım. Ya da bunun tam sonucunu isterse aslında canımızı yakar. Epey 300'ün kombinasyonlarını hesaplayacağız. Çok uzun sürebilir. Yani bizim uyanmamızı bekliyor. Belki de girsin başının belasıyla uğraşsın orada, çözemez zaten diye düşünüyordur. Biz burada normal yaklaşım, binom dağılımına normal yaklaşımı uyguluyoruz. Normal yaklaşımı.
Bunu uygulayacağımız sorularda ilk olarak süreklilik düzeltmesini yapacağız. Süreklilik düzeltmesi bir rastgele değişkenin bir sayıdan büyük olması durumunda x a'dan büyük ise kuralını yazıyorum. Bunun 5 tane kuralı vardı. Süreklilik düzeltmesi diye bunun videosunu çektim. Oradan bakabilirsiniz süreklilik düzeltmesine. Binom dağılımına normal dağılım yaklaşımı uygularken P x büyüktür. Burada x a'dan büyükse a artı 0.5 bundan büyük olma olasılığını hesaplarız normal dağılımda. Buraya diyoruz ki süreklilik düzeltmesi. İngilizcesi continuity correction. Süreklilik düzeltmesi. Biz normalde normal dağılım yaklaşımı uygularken sonucu hatalı bulacağız. Hatanın azaltılması için yapılan bir harekettir. Y büyüktür. Buna 0.5 ekleyeceğiz. 8.5'tan büyük olmasını hesaplayacağız normal dağılımda. Şimdi normal dağılıma çevirmek için bize bu binom dağılımının ortalaması ve varyansı lazım. Ortalama binom dağılımında n çarpı p'dir. Şuraya gelelim. Mü n çarpı p'dir. Varyans ise sigma kare n çarpı p çarpı q veya 1 eksi p. Buradan bize sigma lazım. Karekök içinde n çarpı p çarpı 1 eksi p. Bizde 300 öğrenci var. Başarı olasılığı da bu. 0.0228. Hesap makinesi bir kullanalım bunlarda. 300 çarpı 0.0228 6.84 burası. Bunu hesaplayalım. Karekök içinde 300 çarpı 0.200 0.0228 çarpı parantez içinde yine 1 eksi 0.0228. Kapatalım parantezlerimizi. Bu da 2.585 alalım yaklaşık olarak. Virgülden sonra 3 basamağı yuvarladım. 2.585 orasını kötü yazdık, bir düzeltelim.
Şimdi buradan normal dağılımda devam ediyoruz. Z diyoruz. Büyüktür. 8,5 eksi 6,84 bölü 2,585. Hesaplayalım burayı. 8,5 eksi 6,84 bölü 2,585. Virgülden sonra iki basamak lazım bize. 0,642 diye gidiyor. 0,64 alalım. Z tablosunda virgülden sonra iki basamak var zaten. Z'nin 0,64'ten büyük olmasının peşindeyiz. Burası 0. Burası 0,64. Biz burayı arıyoruz. Z tablosunda 0,64'ü bulacağız. O bize bu tarafı verecek. Birden çıkartmamız gerekiyor. Gidelim Z tablosuna. 0,6, 4, burası 0,7389, 0,64 bize buraya kadar olanı veriyor. Biz bu tarafı arıyoruz. Birden 0,7389'u çıkartacağız. 1 eksi 0,7389. Yapalım bunu da hesap makinesiyle. 1 eksi 0,7389 0,2611. Böylece B şıkkını da yapmış olduk. Gelelim C şıkkına. Onu da şuraya yapmaya başlarız. 14 yaşındaki erkeklerin dağılımının alt %10'luk için maksimum serum kolesterol seviyesi kaçtır? Alt %10'luk için. Bizim bu 14 yaşındaki erkeklerin normal dağılıma, serum kolesterol seviyenin normal dağılıma sahip olduğunu biliyoruz. Şimdi onun ortalamasının 170, standart sapmasının 30 olduğunu biliyoruz. Ortalaması 170, standart sapması 30. 3 standart sapmaya kadar zaten belli aralıklarla gider burada. Yani 170 artı 3 standart sapma, 3 çarpı 30, burası eksi tarafı. Bu tarafta 170 artı 3 çarpı 30 bizim olasılığın %99.9'larına kadar bizi getirir. Tabi biz burada hesaplama yapmayacağız. Alt %10 diyor. Yani şu standart normale çevirdiğimizde bunu, burayı 0 yaptığımızda alt %10 burasının olasılığının alt %10 diyordu değil mi? Şuna tekrardan bakalım.
14 yaşındaki erkeklerin dağılımının alt %10'luk için maksimum serum kolesterol seviyesi. Alt %10'luk için maksimum. Tam şuradaki. Burasının 0.10 olmasını istiyor. Tam buradaki maksimum seviye de burasıdır. Buradaki değeri soruyor bize. Şimdi öyle bir bizim x'imiz olacak ki biz şöyle düşünelim bunu. Bizim x'in öyle bir değerden küçük olması, k değeri, şuradaki k değeri, bizim olasılığımız, buraya eşitlik de koyabiliriz. Çok önemli değil. Normal dağılım sürekli olduğu için eşitlik olasılığı etkilemez. Eşit olanın da eşit olmayan da sonuçları aynıdır. 0.10. Biz işte buradaki k değerini arıyoruz. Şimdi gidelim bunu standart normale çevirelim. Z küçüktür k eksi 170 bölü standart sapma 30. Bunun sonucunun 0.10 olması için burada kaç bulunması gerekiyor? Şimdi onu düşüneceğiz. Buranın 0.10 olması bu tarafın 0.90 olmasıyla mümkün. Tablo içinde gidip şimdi 0.90'ı bulacağım. Tablonun içinde 0.90. 0.90 nerede bakalım? 89.97 var. Bu beni tatmin eder. 89, 80, 90, 15. Bu olur. 1.28. Şöyle olduğunda ne biçim bir şey oldu neyse 1.28'e kadar olan kısım %90. 0.90. Buraya %10 kalıyor. Bizimkisi bu tarafta. Bu simetrik bir şekilde %90 bu tarafta olacaksa burası eksi 1.28. Eksi 1.28'den büyük taraf %90'dır. Bu taraf %10'dur. Bizim z değerimiz buraya döndüğümüzde şuradakinin z değeri eksi 1.28. Şuranın eksi 1.28 çıkması lazım ki eksi 1.28'den z küçükken 0.10 çıkıyor. Buraya eksi 1.28 çıkartan k kaç bakalım. K eksi 170 bölü 30 eşittir eksi 1.28. Bunu 30 ile çarpıp üzerine 170 ekleyeceğiz. Yapalım. 30 çarpı eksi olmuyor. 30 çarpı 1.28 yapalım. Makinesiyle işlem başaramadık. Çarpı 1.28 38.4 ediyor. Artı bu yalnız eksi durumda. Eksi 170 diyeyim ben ona.
Artı 131 nokta, buradan K değerinin 131.6 olduğunu bulmuş olduk. Yani kolesterol seviyesi maksimum 131.6 ve ondan küçük olanların yüzdesi bu kişiler için de %10. 131.6 bizim için buradaki değerimiz. Bunu doğru çarptık umarım, hesap makinesiyle yapıp da yanlış yapmak da rezil bir şey olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalamış oluyoruz.